Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla daha sizlerle birlikteyim. Yusufeli'nde baraj sularının çekilmesiyle beraber gün yüzüne çıkan yerleri görüntülemeye devam ediyoruz. Bugünkü adresimizde de tek kale var ve diğer bir adıyla Dört Kilise. Bu isimleri de nereden aldığını bu videomuzda da daha net bir şekilde anlamış olacağız. İlk olarak sizlere kaleyi göstermek istiyorum. Tabii kilise de sular altında kalmadı. Yani o tarihi Tekkale Kilisesi sular altında kalmadı. Fakat köyün yakınında bulunan bu tarihi kale ve yine tapınak bildiğiniz üzere sular altında kalıyordu. Ve ara ara tabii suların çekilmesiyle beraber tekrardan gün yüzüne çıkıyor. Yani yaklaşık olarak bir aydır Yusufeli Barajı'nda üretimin başlamasıyla beraber suların çekildiğini çok net bir şekilde görebiliyoruz. Zaten ara ara ben videolarımı da sizlerle paylaşıyorum. O videolarımızda da zaten suyun nedenli çekildiğini görebiliyorduk. Videolarımızı takip eden vatandaşlar da konuya vakıflar zaten. Fakat belki de ilk defa videolarımıza denk gelen arkadaşlarımız da olmuştur. Onlar için kısa bir hatırlatma babında bunlardan da bahsetmiş olalım. Bu arada tabii ki de buralara gidip bu çekimlerimizi yapmak gerçekten çok büyük özveri gerektiriyor. Buradan o değerli beğenilerinizi ve kanalımıza abone değilseniz de abone olmanızı bekliyorum diyerek bu hatırlatmayı da yaptıktan sonra videomuza devam edelim. İlk olarak kale kısmından başlamak istedim. Çünkü burayı turizm açısından çok önemli buluyorum. Baraj suları burayı tamamen sular altında bırakmadan önce de yerli ve yabancı turistlerin uğrak mekanlarından biriydi. Ve suların da çekilmesiyle beraber tekrardan buraya botlarla ulaşım sağlanacaktır. Buradaki yerleşim yerinin en tepesinde kale bulunuyor ve kalenin ön tarafında da tarihi Hristiyan tapınağı bulunuyor. O tapınak kilise olarak isimlendirilmiyor. Daha çok şapel diye adlandırılıyor.
Hani İslam dininde camilerin küçüğüne mescit diyorlar. Hristiyanlarda da kiliselerin böyle küçük çaplı olanlarına da şapel olarak isim veriliyormuş. Bu bölgede de bu şapellere oldukça fazla rastlanıyor ki eski sular altında kalan Yusufeli ilçesinde de bildiğiniz üzere bir şapel vardı. Orayı da yine sizlerle paylaşmıştık. Ara ara gidip yine görüntülemeler yapıyorduk. Fakat orası tamamen sular altında kaldı. Artık gün yüzüne çıkmayacak. Fakat Tekkale'de bulunan bu tarihi şapel dediğim gibi baraj sularının çekilmesinin ardından ara ara görünebiliyor ve turistlerin de buraya gelip yine burayı ziyaret edebileceğini söyleyebiliriz. Ki hemen buranın çok yakın bir konumunda da yine dediğim gibi bir şapel daha vardı. Fakat orası da tamamen sular altında kaldı. Yani şöyle 3 kilometre, yani 3 kilometrelik bir alanda 3-4 tane şapelin bulunduğunu söyleyebiliriz. Bildiğiniz üzere bu Yusufeli ve Artvin civarı eski Gürcü yerleşim yerleri de olduğu için Hristiyanlar için de böyle tarihi tapınaklar inşa edilmiş. Ve şöyle yine Tekkale Viyadüğü'nü de sizler için görüntülemek istiyorum. Ve yine bildiğiniz üzere Tekkale köyü de sular altında kalmıştı ve o sular altında kalan yerler için yeni bir yerleşim yeri yapıldı. Orayı da kısa bir şekilde sizler için görüntülemek istedim. Şöyle Yusufeli ilçesinde zaten Tekkale tarafından görmüş olacağız ki köyün zaten hemen yan tarafında Yusufeli ilçe merkezi başlıyor. Yeni yapılan Tekkale köyü ile Yusufeli ilçe merkezi iç içe diyebiliriz. Videomuzun devamında da zaten çok daha net bir şekilde göreceğiz. Şöyle baraj manzarasında yukarıdan daha güzel bir şekilde aktarmış olalım. Ve zaten karşımızda bulunan bölgede Yusufeli'nde 3. bölge olarak karşımıza çıkıyor. Hemen sol üst tarafta da Tekkale köyünü görüyoruz. Dediğim gibi çok yakın bir konumda konuşlanmış ilçeye ve bu köyde de yine diğer köylerde bulunan özellikler mevcut. Yani tarım ve hayvancılık çok da elverişli değil. İşte insanlar günün büyük bir çoğunluğunu erkekler özelinde söyleyeyim kahvelerde geçiriyorlar. Çünkü buralarda gördüğünüz üzere zaten tarım alanı oldukça az ve yine tabii insanlar küçük çaplı da olsa tarımla uğraşsın diye evlerin etrafında tarlalar, bahçeler oluşturulmuş. Fakat işte 5-10 metrekarelik bir alan ve bu da tarım için elverişli değil diyebiliriz ki hayvancılık zaten artık bitme noktasına gelmiş vaziyette.
Ve insanlar daha çok işte yaylalarda ve üst kesimlerde hayvancılığı devam ettiriyorlar. Bu şehir yerleşkelerinde hayvana bakmak gerçekten çok zor. Zaten yanlış bilmiyorsam da büyük bir ihtimal yasaktır. Şöyle yukarıdan da yine kale bölgesini görüntülemiş olalım. Ve şimdi videomuzun devamında da Tekkale'de bulunan o tarihi kiliseye doğru yolculuk başlatalım. Dediğim gibi ilk olarak kale kısmını sizlerle paylaşmıştım ve kalenin ön tarafında da tarihi şapel vardı. Fakat o bölge kiliseden farklı bir yerde ve Tekkale köyüyle bu kilise arasında 8 kilometrelik bir yol var. Yanlış bilmiyorsam 8 kilometre uzaklıkta. Hemen zaten köyün içerisinden yukarıya doğru dümdüz devam ettiğimiz zaman hiçbir yere sapmadan bu tarihi kiliseye varmış oluyoruz ve kilisenin tarihine bakacak olursak 1031 yılına dayanıyor. Gerçekten çok eski bir kilise ki Türklerin Anadolu'ya bildiğiniz üzere 1071 Malazgirt Savaşı ile geldiğini düşünürsek o Malazgirt Savaşı'ndan bile önce inşa edilmiş bir kilise ve hala o günden bugüne kendini koruyabilmiş. Ve tabii biz içerisinde gezdik. Şimdi drone görüntüleriyle de zaten daha net bir şekilde içinde görmüş olacağız. Gerçekten oldukça güzel inşa edilmiş ve dediğim gibi sahip çıkılması gereken yerlerden biri ki içerisinde ve yine dış kısımlarında da işte kaçak kazıların yapılmasının ardından çökmeler, göçükler yaşanmış. Birazdan hep beraber kilisenin içerisinde gezmiş olacağız. Fakat kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum. Tekkale köyünde de Göcek'te olduğu gibi tamamen sular altında kalındığı söylenemez ve sular altında kalan yerler için yeni yerleşim yerleri inşa edildi. Fakat su seviyesinin üzerinde bulunan yerler istimlak edilmedi ve orada vatandaşlar hala yaşamlarını sürdürüyorlar. Ve yine bu kiliseye de eski yine yerleşim yeri olarak bulunan yerlerden devam ederek ulaşım sağlanabiliyor. Şöyle kilisenin içerisinde hep beraber gezmiş olalım. Dediğim gibi çok eski bir kilise, 1000 senenin üzerinde bir zaman geçirmiş fakat hala ayakta durabilmiş. Fakat dediğim gibi kaçak kazıların ardından ufak çaplı göçükler meydana gelmiş ki yarın bir gün tabii yavaş yavaş oralarında göçmesiyle beraber yıkılma tehlikesiyle baş başa kalan bir tarihi eser. Bu tarz tarihi eserler tabii bölge açısından oldukça önemli. Çünkü yerli turist kadar yabancı turistlerin de oldukça uğrak mekanlarından birisi ve bu da tabii ki de hem Yusufeli esnafı için hem de Yusufeli turizm açısından çok daha büyük bir öneme sahip diyebiliriz. Zaten şöyle yıkılmaları, yani o göçük yerlerinde çok net bir şekilde görebiliyoruz. Yani burası birkaç sene önce çok daha böyle sağlam bir şekilde karşımıza çıkıyormuş. Fakat dediğim gibi kaçak kazılarında yapılmasının ardından duvarları bile delmişler ve sahipsiz bir yer olduğu için şu anda yani herhangi bir restorasyon işlemi vesaire yapılmamış ve öyle aslında kaderine terk edilmiş bir yer olarak karşımıza çıkıyor. Böyle iç kesimlerine de girmek istedim ki dediğim gibi oralarda tamamen delik deşik edilmiş. Şöyle küçük çaplı da odalar yine kilisenin içerisinde mevcut. Bu ana kilisenin yanında da 3 tane daha küçük çaplı kilise bulunuyormuş ve 4 kilise adında buradan alıyor. Tek kale ve 4 kilise isimlerinin nereden geldiğini de anlamış olduk. Videomun burada sonuna geldim. Bugün Tekkale Kalesi'ni ve kilisesini sizler için görüntülemiştik. Umarım beğenmişsinizdir. Gelecek videolarda tekrardan görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.